Samsun Büyükşehir Belediyesi, kentte trafiğin akıcılığının artırılması ve bekleme sürelerinin azaltılması amacıyla Kent Yönetim Merkezi'nden yönetilen 75 sinyalize kavşakta faz atlamalı sisteme geçti. Faz atlamalı sinyalizasyon sistemi kapsamında kavşaklara yerleştirilen loop dedektörler, sürücüler tarafından daha etkin kullanılması için sarıya boyanarak bilgilendirme levhaları yerleştirildi. Araç algılama sistemi olan detektörler sayesinde araç bilgisi kavşak kontrol cihazına iletilerek bölgede bekleyen araçların varlığı tespit ediliyor. Sensörler sayesinde kavşaklardaki bekleme süresi ve ışık süreleri araç yoğunluğuna göre sistem tarafından otomatik olarak belirleniyor. Sürücüler sarı boyalı alanda beklediğinde sensörler aktif hale geliyor ve bekleyen araçları algılıyor. Hangi kavşakta araç yoğunluğu fazla ise yeşil ışık ona göre yanıyor. Sistemin sağlıklı işlemesi ve kullanıcı mağduriyetlerinin yaşanmaması için sürücülerden sarı alanların üzerinde veya önünde beklenmesi istendi.